Çömlek. Çömlek süper. Nasıl bir çıkmaz? Allah.
Büyük ihtimalle.
Çıkmaz. Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha berenarı olsa da ama ilerledikçe kısımlar. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet, hafta arası böyle video atmak istedim. E, çünkü bu hafta e, alan tarama dosyasını açıyoruz arkadaşlar. Alan tarama dosyası. Bununla ilgili bir dizi video hazırladım. E, hazırladım derken kullanıcı videoları var. İşte alan taramayı almış, e, çubukla aynı işi yaptığını anlayınca da bir içini açıp bakmış e, elektronikçi arkadaşlar. E, bu işi bilen arkadaşlar açmışlar ve karşılarına çıkan manzara çok geniş olmuş. Bununla ilgili üç beş tane e, hazırladım. E, beraber izleyeceğiz, inceleyeceğiz. Size de bu şekilde yön göstermeyi düşünüyoruz. Tabii ki bunu yaparken hiçbir şekilde marka vermeyeceğiz. Markaları göstermeyeceğim. E, yoksa rekabet e, üst kurulu bize ceza yağdırabilir. O yüzden marka vermiyoruz. E, buradaki amacımız hiçbir firmayı, hiçbir kişiyi kötülemek değil. Buradaki amacımız e, siz değerli takipçilere en doğru şeyi anlatabilmek ve bu konuda sizi yönlendirmektir. E, şunu tekrar söylüyorum. Çubuk ayrı bir şeydir. Alan tarama ayrı bir şeydir. E, alan tarama ile çubuğun aslında hiçbir alakası yoktur. Çünkü alan tarama, e, çubuk dediğimiz olay e, yüzyıllardır kullanılan gelen bir alettir. Gelen, yapılan bir materyal, materyaldir. Zeytin dalından, dut dalından başlamış bu. E, çatal çubuk şeklinde kullanılmaya başlanmış ve sonrasında günümüze işte bakırdır, alüminyumdur, efendim pirinçtir falan şeklinde yaygınlaşmış. E, ama bu çubuk olayı e, radyestezi ile alakalı bir olaydır. Çubuk, sarkaç vesaire. Yani radyestezi nedir? Radyestezi tamamıyla zihin, e, kan akışı, bunlarla alakalı bir olay. Yani e, zihninizi çok farklı şekillerde kullanabilirsiniz. İşte elimizdeki çubuk da e, zihnimizin verdiği sinyallerle, e, frekanslarla yönelmektedir. İşte aşağıda bir maden olabilir. Petrolünden suyuna, e, Demirinden bakırına yahut da bir boşluğa efendim e, tepki verebilir. E, bununla ilgili yakın zamanda bu işin gerçekten harbiden profesörleri var. Gerçekten profesör unvanına sahip kişiler var. Onlarla e, çok güzel görüşmeler yaptım. Telefon görüşmeleri yaptım. Çok fazla kişiyle görüştüm bununla ilgili. Sonra doğru kişiyi bulduğumu düşünüyorum. İnşallah onunla da bir röportaj yapmak istiyoruz. E, çubuk ve alan taramalarla alakalı. Yani amacımız kimseyi ezmek, üzmek, karalamak değil. Amacımız bu sektörde doğru iş yapılmasını sağlamak. Anlatabildim mi? Doğru iş yapılmasını sağlamak. Çünkü firma ya da kurum ya da kişi hani yapabilir bir şey, alan taramada bir şey yapmışsındır. Ee, ancak bunun sonucunda insanlar çok fazla üzülüyor. Hadi bir kere sattık. Sattınız işte beş liraya, üç liraya, iki liraya yaptım, bin lira, iki bin lira, on bin lira, yüz bin lira kar. Ama sonrasında bunu alan kişiler büyük hüsranlara uğrayabiliyor. Ee, zira yani bugüne kadar ben deneyimlerimi söyleyeyim. Yaşadığım deneyimlere göre birçok alan tarama cihazını e, satın almadım hiçbir şekilde ama almış kişilerle beraber çok kullandım. E, fakat hiçbiri ekstra bir sonuç doğurmadı. Yani sizin evde kendinizin herhangi bir kaynak elektrotunu kıvırarak yaptığınız çubuk, tamam mı? Ne iş yapıyorsa bugüne kadar kullandığım birçok alan tarama adıyla satılan o cihazvari şeyler de aynı şeyi yapıyor. Ben bunu yaptığına şahit oldum arkadaşlar ama tabii bunu ekranda deneyemiyoruz çünkü marka çıkıyor. Marka çıkınca da maalesef bize sıkıntı çıkartıyorlar. Ama ben size bu konuda bilgilendirmek istedim. O yüzden tekrar söylüyorum. Mesela ben de çubuk satıyorum. Evet satıyorum arkadaşlar. E, pirinç çubuk satıyorum. Yani kırk beş santim uzunluğu var. Bir tane rulmana takıyorum bunu. Bir de boruyu, boruyu pirinç boruyu takıyorum. iki yüz elli liraya satıyorum. Bak kargo da bana ait. Ve ben bundan kar da yapıyorum. Maliyeti kırk lira, elli lira, yetmiş lira, seksen lira olsun. Ben bundan kar da yapıyorum. Onu da yapayım yani. Emek veriyoruz sonuçta buna. Zaman ayırıyoruz. Gidiyoruz, alıyoruz, gidiyoruz falan. E ama şimdi bunu piyasada üç yüze satan var, dört yüze satan var, beş yüze satan var, sekiz yüze, dokuz yüze, bin liraya satan var. Hiç itirazım yok. Yani nedir? Benimki incedir, o kalın yapmıştır. Yani ne kadar kalınsa, ne kadar ağırsa maliyeti o kadar yüksektir. Adam ne bileyim şekil şemal yapmıştır, gösteriş yapmıştır. Bakın buna hiçbir itirazım yok. Yani sekize de çubuk yapılabilir, bin liraya dokuz liraya satılabilir, olabilir. Adam içine bir şey karıştırmıştır, onu karıştırmıştır. Bunlara da sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Yani bunlar yenilir yutulur şeyler, problem değil yani. Herkesin Allah çarşısında pazar versin. Çubuk çubuktur, tercih sizindir. Yani kimi ağır olsunlar, uzun olsunlar, kimi kısa olsun. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Ama Bak ama sen şimdi çubuğun kıçına pil takıp jet motoru bilmem ne kutu ekleyip sen bunu dört bin liraya beş bin liraya pazarlarsan ve dersen ki bu otuz metre aşağıya çekiyor. Efendim bir kilometre aşağıya çekiyor. Yok beş metre, beş kilometre ileri çekiyor falan dersen işte bu yalan oluyor. Yani işte bu dolan oluyor. Ama işte bu sahtekarlık oluyor bu sefer. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani bugüne bugün beş yüz bin liraya satılan bir mala dahi, beş altı yüz bin liraya satılan bir mala dahi hani ulaşılabildiği derinlik belli abi, yirmi beş otuz metre, otuz kırk metre, belki elli metre, o kadar yani, o kadar o kadar abi beş yüz bine satılıyor. Yani bunun onun bile zor tespit ettiği yeri, yani iki tane pil takarak çalışan e, bir aletten beklemek pek akıl kârı olmaz arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, o yüzden akıllı olalım, işimize bakalım. Kimseyle bir sorunum yok. Amacımız doğruyu göstermek. Karar sizin, akıllı olun diyorum. Ve şimdi hadi gelin videoya geçelim.
Adı böyle.
Şimdi e,
Ee, anteni e, ve de el tutmalığı. Bunun bir de e, kabloları var tabi. Bu kablolarla bağlanıyor.
bu bir alan tarama cihazı. Dediğim gibi kutu ayrı olabilir.
Bu kablolar zannedersem anten görev görüyor.
Ee, üzerine marka basıp cimrinin yerlerini değiştirip
Ee, el tutmanın alt tarafında da giriş yerleri var.
isim değiştiriyorlar.
Ee, şöyle takılıyor. Tabi e, arkadaşlar tarif ediyor ya. Aynen böyle anten açıyorsun işte, e, e, cihaz açıyorsun. İşte beğendiğin kanalı veyahut da beğendiğin şeyi okeylediğin zaman bu aramaya geçiyor normalde. Ee, bu arıyor, buluyor. Mesafesi işte iki kilometreye kadar çıkıyor. Ondan sonra ama e, işin kabını değiştiriyorlar ve de e, ekran gördüğünüz yerlere bakınız arkadaşlar.
Şöyle bak.
Ve de e, şimdi bu dipçiğin e, alt tarafta söket girilen yerin içinde bir verici olması lazım. Alıcı veyahut da verici. E, şöyle açıyoruz. E, açıyoruz evet sayın seyirciler. Evet. Uçlar boş. Bak e, belki inanmayacağınız ama uçlar gerçekten boş.
Hadi bakalım. Uçlar boş. Verici yok. Hadi bakalım.
Lehim dahi yok. E, bunu ne maksatla bu kabloyu taktılar veyahut da bu elektronik olarak ne maksatla yapıldı? E, gerçekten anlamış değilim. Bu kablolar bunlar e, yani e, arkasında dokuz voltluk pille çalışıyor. E, evet.
Evet, bunların içi normalde e, ben içine de baktım tabii. İçi normalde e, sadece bir program entegresi olarak gözüküyor şu.
Hadi bakalım, bu da içi.
E, şu çıkış olarak gözüküyor.
Bakın bu kısmı iyi dinleyin. Elektronikçi arkadaşlar varsa yoruma bekliyorum.
E, düdük sesine sinyal veriyor. Anladığım kadarıyla. E, şu kabloyla şu kablo anten, verici, alıcı veyahut da işte alıcı olması lazım normalde. E, bu alıcı oluyor ama e, tabii bu cihazın ucu boşta kaldığı için hiçbir şeye yaramıyor. E, normalde e, ben bu cihazlara deneme yaptım, baktım. E işte çalışan bir şey yok. Hiçbir çalışan bir özelliği yok arkadaşlar. E, e, tabii bunlar yeni yeni modeller çıkarttılar ama hepsinin içinin malzemesi şu malzemeyle aynı. Hiç değişiklik yok. Sadece kabloları değiştiriyorlar. Kimi e, işte yukarıdan tutmalı oluyor. Kimi e, böyle antenli oluyor falan filan.
Evet, görüntüleri izlediniz. Yorum sizin arkadaşlar. Yayınlaması, uyarması benden, yorum ve takdir sizden. Evet, çubuk satıyorum ve iki yüz elli liraya satıyorum. Almak <laughs> isteyenler de alabilirler ama çubuk satıyorum. Çubuğa da karşı değilim. Ne yaptığı, ne ettiği zaten belli çubuğun. Yani video, milyonlarca video var e, YouTube'da. Ha, radyesinin de ne olduğu belli. Ben sadece alan tarama ve çubuklar hakkında biraz daha size anlatmaya çalıştım. Üç kağıda gelmeyin, dolandırılmaya gelmeyin. Araştırın, iyi bakın kimden ne alıyorsunuz. İyi izleyin, iyi dinleyin. Ona göre kararınızı verin. Boşu boşuna sağa sola kazıp durmayın. Kaçak kazı yapmayın. Hoşça kalın, ben de kalın. Çömlek. Çömlek verdim. Nasıl bir çıkmaz? Allah.
Büyük ihtimal.
Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha belen ara olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar